Baya güzelmiş.
Çok güzel kanka.
Şeye bas, envanter aç.
Kafasını sikeyim ben plugin yapanın amına koyayım.
Bugün yapanın Allah'ı yok diye yorumladım. Allah'ım. Hadi Allah'ım. Hadi Allah'ım bugün okula da gitmedim. Ne olur mavi ver. Ne olur ver. Pişman olmayayım bari.
<laughs> Bugün okula gitmedim mavi verme ya.
Sınavdan kaçtım ne olur. Orospu
Ben sana parayı dağıtmıyorum ama senin ben beynini sikeyim öyle batar.
Sus. Allah'ın amına koyduğum sus. Fenepartın batsın.
Amına siktim salak.
Git.
Az önce gelip koymadıysa var ya adamı değiştiririm
Beyler kumara devam.
<laughs> Ben de amına
ha. O
Hayır.
koyayım ben de ben de.
kadar diyorum sana.
Oo enayi'nin teki script bırakmış, alalım şunu. Başka var mı lan? Yok. Niye bırakmış acaba? Neyse kumara devam.
Et dağıt şu paranı dağıt. Allah'ın çiğnesi.
Bak şimdi al amına kodumun gelecek.
Ya dağıt!
Sus! Mavi gelecek.
O adam verdi cidden ya.
Mavi gelecek.
Vallahi orası çocuğu battı ki battı ki battı ki battı ki.
Mavi gelecek. Mavi gönder. Ver şu mavi.
Verdi ya.
Ver şu mavi. Yarın sınav var, niye gitmedim?
Batışı izle batışı izle batışı izle.
Ver şu mavi.
Batarsa kapatıyor.
Ver şu mavi. Ver şu mavi. Orospu çocuğu. Bilmediğim soruyu nasıl yaptıracağım bana amına koyayım? Sınıfta bir tane çocuk mesela tahtaya kaldırıyor matematik hocası. Diyor ki işte Arda diyor bu sorunun cevabı ne? Bulsana şunu diyor. Lan çocuk diyor ki ben matematik bilmiyorum. Arda bu yapı bak çok basit yaparız gel. Lan bilmiyorum. <laughs> Lan.